Türk televizyonlarında yayınlanmış en başarılı gençlik dizilerinden bir tanesi olan Selena, izleyiciye sunduğu fantastik hikayeler sayesinde bugün bile hala pek çok seveni olan bir yapım. Aradan uzun yıllar geçti, gelin Selena oyuncularının şimdiki hallerine yakından bakalım. Özellikle Sinem Kobal'ın son haline şok olacaksınız. Videoya geçmeden önce videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Gizem Güven. Gizem Güven otuz bir Aralık bin dokuz yüz doksan üç tarihinde İstanbul'da dünyaya gelmiştir. Henüz üç yaşındayken reklam filmlerinde rol alarak televizyon dünyasına adım atan Güven, küçük yaşlardan itibaren ekranlarda yer almaya başlamıştır. İlk dizi deneyimini Temiz Aile Temiz Gelecek adlı yapımda yaşamış, ardından İki Arada dizisinde Özge karakteriyle oyunculuk kariyerini sürdürmüştür. Ancak onu geniş kitlelere tanıtan projeler, çocuk dizileri olan Sihirli Annem ve Selena olmuştur. Özellikle Selena dizisindeki Leyla karakteriyle çocuk yaşta büyük bir hayran kitlesi kazanmıştır. Bu dönem onun Türk televizyon tarihinde çocuk oyuncular arasında tanınan isimlerden biri olmasını sağlamıştır. Ayrıca Sihirli Annem dizisindeki Ceren rolüyle de hafızalara kazınmıştır. Gizem Güven sadece oyunculuğuyla değil, aynı zamanda neşeli ve sempatik tavırlarıyla da beğeni toplamış bir isimdir. Genç yaşta şöhretle tanışmasına rağmen magazin dünyasında abartılı sansasyonlarla gündeme gelmeyerek daha çok kariyerine odaklanmıştır. Gizem Güven, iki bin yirmi yılında uzun süreli bir ilişki yaşadığı futbolcu Caner Turp ile dünya evine girmiştir. Yaklaşık on yıllık birlikteliğin ardından evlenen çift, maalesef iki bin yirmi iki yılında boşanma kararı almıştır. Dilara Kurtulmuş. Dilara Kurtulmuş, on iki Mayıs bin dokuz yüz doksan sekiz tarihinde Avusturya'da doğmuş Türk oyuncudur. iki yaşındayken ailesiyle birlikte Türkiye'ye taşınmıştır. Lisans eğitimini Haliç Üniversitesi Moda Tasarımı bölümünde tamamlamıştır. Oyunculuk kariyerine çocuk yaşlarda birçok reklam filminde rol alarak başlamış, iki bin iki yılında Anne Babamla Evlensene dizisiyle televizyon dünyasına adım atmıştır. Ardından Hayat Bilgisi dizisinde Kardelen karakterini, Bir Dilim Aşk dizisinde Akasya karakterini canlandırmıştır. Ancak en büyük çıkışını iki bin altı ile iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan Selena dizisindeki Nazlı Aykar karakteriyle yapmıştır. Bu rolüyle geniş kitlelerce tanınmıştır. Selena dizisinin ardından Nefes ve Nuri gibi projelerde de yer almıştır. Oyunculuk kariyerinin yanı sıra sosyal medyada da aktif olup içerik üreticiliği yapmaktadır. YouTube'da yayınladığı videolar yüz binlerce kez izlenmiştir. Özel hayatına dair bilgiler sınırlıdır. Güzel oyuncu bekar olduğu bilinmektedir. Ancak güncel ilişki durumu hakkında kamuoyuna yansıyan bir bilgi bulunmamaktadır. İşte oyuncumuzun son hali.
Hazal Şenel. Hazal Şenel, on yedi Haziran bin dokuz yüz doksan iki tarihinde İstanbul'da doğmuş Türk dizi, sinema ve tiyatro oyuncusudur. Oyunculuk kariyerine genç yaşlarda başlamış ve özellikle Selena dizisindeki Kıvılcım Aykar karakteriyle tanınmıştır. Hazal Şenel, iki bin altı ile iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan Selena dizisinde Kıvılcım Aykar karakterini canlandırarak geniş kitlelerce tanındı. Daha sonra Pis Yedili dizisinde Neşe karakteriyle izleyicilerin karşısına çıktı. Ayrıca İçimizdeki Fırtına, İki Yalancı ve Bahtiyar Ölmez gibi dizilerde de rol aldı. Hazal Şenel, Pis Yedili dizisinin setinde tanıştığı Makedon pop şarkıcısı Bertan Aslani ile uzun süreli bir ilişki yaşadı. Çiftin evlilik kararı aldığı ve nişanlandığı biliniyordu. Ancak iki bin yirmi üç yılında ayrıldıklarına dair haberler basına yansıdı. Güncel ilişki durumu hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır. Hazal Şenel, Instagram'da kullanıcı adıyla paylaşımlar yapmaktadır. Oyunculuk kariyerine devam eden Hazal Şenel, hem televizyon projelerinde hem de tiyatro sahnelerinde aktif olarak yer almaktadır. İşte oyuncumuzun şaşırtan son hali. Gökhan Keser. Gökhan Keser, dokuz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İzmir'de doğmuş Türk şarkıcı, oyuncu ve modeldir. Aslen Rize'nin Pazar ilçesindendir. on dört yaşında modellik kariyerine başlamış ve iki bin dört yılında Miss and mister Model yarışmasında birinci olarak Ege Kralı unvanını kazanmıştır. iki bin beş yılında En İyi Model of Turkey yarışmasında ikinci olmuş ve Manhunt International iki bin altı yarışmasında Türkiye'yi temsil ederek üçüncü olmuştur. Oyunculuk kariyerine Ayla Algan'dan aldığı eğitimle adım atan Keser, iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan Selena dizisinde Burak Öğretmen karakterini canlandırarak tanınmıştır. Daha sonra Sen Benimsin dizisinde Ejder rolünü üstlenmiş ve Atçalı Kel Mehmet, Seviyorum Ama Arkadaşça gibi sinema filmlerinde rol almıştır. Müzik kariyerinde ise Sıla'nın vokalistliğini yapmış, iki bin on iki yılında kendi adını taşıyan ilk albümünü çıkarmış ve Hadi Oradan, Seninle Bozdum gibi single'larla müzikseverlerin beğenisini kazanmıştır. Özel hayatında iki bin yirmi dört yılında oyuncu Çiğdem Batur ile bir ilişki yaşamış ancak çift aynı yıl içinde ayrılmıştır. Güncel ilişki durumu hakkında net bir bilgi bulunmamaktadır. İşte oyuncumuzun şimdiki hali. Sinem Kobal. Sinem Kobal, on dört Ağustos bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde İstanbul'da doğmuş Türk oyuncudur. Aslen Rize hemşinli bir aileden gelen Kobal'ın babası inşaat mühendisi, annesi ise ev hanımıdır. dört yaşında başladığı bale eğitimini sekiz yıl boyunca sürdürmüş ve Royal Akademi'den diploma almıştır.
İstek Vakfı Özel Acıbadem Lisesi'nden mezun olduktan sonra Beykent Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Sahne ve Gösteri Sanatları Yönetimi bölümünde eğitim almıştır. Oyunculuk kariyerine iki bin bir yılında Dadı dizisindeki Dilara Giritli karakteriyle adım atan Kobal, Lise Defteri, Hürrem Sultan ve Küçük Sırlar gibi dizilerde rol almıştır. Ancak en büyük çıkışını iki bin altı ile iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan Selena dizisindeki başrolüyle yapmıştır. Özel hayatında iki bin on altı yılında oyuncu Kenan İmirzalıoğlu ile evlenen Sinem Kobal'ın iki bin yirmi yılında Lalin ve iki bin yirmi iki yılında Leyla adında iki kızı dünyaya gelmiştir. Son dönemde Sinem Kobal'ın üçüncü çocuğa hamile olduğuna dair bazı spekülasyonlar ortaya atılmıştır. Ancak bu iddiaları doğrulayan resmi bir açıklama bulunmamaktadır. Ama hamile olduğu söyleniyor. İşte oyuncumuzun son hali. Cansu Demirci, ekranlara ilk kez Sihirli Annem dizisiyle adım atmış. Ancak iki bin altı iki bin dokuz yılları arasında yayınlanan Selena dizisindeki Selin Aykar karakteriyle tanınmıştır. Dizideki başarılı performansı onu genç yaşta ünlü yapmıştır. Daha sonra birkaç projede yer alsa da oyunculuğu bırakıp eğitim hayatına ağırlık vermiştir. Cansu Demirci uzun süredir ekranlardan uzaktır ve sosyal medyada da aktif değildir. iki bin yirmi dört yılında Türkiye'ye dönüp evlendiği bilinmektedir. Ancak eşi hakkında bilgi bulunmamaktadır.